Efendim reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açılışta da bahsettiğim gibi kuyumcu Eser Özdemir bizlerle birlikte olacak. Altın piyasasındaki dalgalanmalar, gelişmeler malum, bunları sıkı takip edenler de mevcut. Gerek yatırım amaçlı gerek ilerleyen zamanlarda düğünleri olanlar için İnşallah da sorularınıza çözüm de bulmuş oluruz, cevaplamış oluruz diyelim. Kendisine hoş geldiniz diyelim ve programımıza başlayalım yavaştan. Eser Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, günaydınlar. Ben de size hoş geldin demek istiyorum. Yeni bir yayın, yeni bir kanal size de hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, sağ olun. Siz?
Ben de iyiyim. Şöyle bir yavaştan açılışımızı yapalım diyorum. Altın haftaya nasıl başladı, güne nasıl başladı? Bir onu sormak istiyorum sizlere.
Bu senenin başıyla beraber zaten rekorlar gelmeye başlamıştı. Bu sabah da yine yükselişle başladık altına. Sabah ben programa gelirken en son baktığım rakamlar 5125 seviyelerini şu anda altın aştı. Altın hızla yükselişine devam ediyor ve görüntüde de yukarı doğru gidecek gibi duruyor.
Peki bu dalgalanmaları nasıl değerlendiriyorsunuz yaşanan altındaki?
Ya bu sene ilginç, çok özellikle oldu bu. Ya bu böyle her sene de olan bir şey değildi. Dünyada sıkıntılar, olaylar bitmedikçe, bu ülkelerin birbirleriyle çekişmeleri sonlanmadıkça maalesef herhalde bunları daha çok çok sık yaşayacağız gibi duruyor. İşler nereye kadar gider diyeceksin.
Evet.
Vallahi <laughs> inanın bunları kestirmek hakikaten çok zor. Annelerimizin bir lafı vardı. Altın al kızım zarar etmezsin diye.
Evet. <laughs>
Hakikaten öyle bir dönem yaşıyoruz. Globalleşen dünyada ülkelerin, Trump'ın, Putin'in, Çin'in her gün gelen haberler durmadıkça herhalde bu yükseliş yukarı doğru gidecek gibi duruyor.
Evet, aslında bunları yatırım amaçlı yapanlar belki sevinir şu an hali hazırda kenarında altını bulunanlar, ama böyle işte düğün sürecinde olanlar veya almayı planlayanlar için bir tık üzücü bir haber oldu.
Evet. Evet, yani Her gün mağazaya gelen oluyor. İşte bu yazın evlenecekler var. Bir dahaki Eylül ayında evlenecek insanlar var.
Evet.
Herkes bakıyor, soruyor. Herkes tedirgin. Abi ne yapacağız diyor. Düğün yapacağız işte, altın hala yükselir mi, yükselir mi? Maalesef altın hala yükselir.
Evet.
Hala da yükselecek. İnsanlara buradan tek söyleyebileceğimiz şey, eline geçen ufak ufak şeyleri hiç öyle küçümsemesinler.
Hı hı.
Bir gram bir gram büyür bu iş. Bu iş 10 gram, 20 gram, 50 gram olarak büyümez.
Evet.
Küçük küçük yatırımlarla büyür.
Hı hı.
Küçük küçük kenar atmakla büyür. Bir gram bir gram büyütecekler. Başka yapacakları bir şey yok.
Damlaya damlaya göl olur diyelim o zaman.
Göl olur. Evet, evet.
Son dönemlerde aslında haberlere de yansıdı bu gümüş. Gümüşün sizce fiyatlarındaki artış ve hani tercih de ediliyor mu? Gümüş durumuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Artık gümüş dönemi diye bir haber okumuştum geçtiğimiz haftalarda. Burada da not almışım. O artmaya devam eder mi? Gümüş fiyatları ile ilgili bir sorsam.
Evet. Şimdi şöyle, aslında altınla gümüş iki tane kardeştir.
Hı hı.
Bunların arasında bir korelasyon sürekli vardır. Biri artarken aslında diğeri de sürekli bir artış gösterir.
Hı hı.
Birisi 10 adım giderken birisi 5 adım gider. Dönem dönem bu dönem olduğu gibi, gümüşte olduğu gibi bazen birini geçer. Fakat her zaman altın ve gümüş birbirini hep sürükleyen iki tane elementtir. Gümüşün yükselişi de anlamlıdır. Gümüş yükselir mi? Evet yükselir. Alınabilir mi? Gümüş de alınabilir. Gümüş de yatırım yapılabilir. Hatta şimdi ufak ufak gümüş külçeler de satmaya başladı gümüşçü arkadaşlarımız.
Hı hı.
Bankalardan da satılıyor. Gümüş de güzel bir yatırım. Geçen seneye kıyaslandığında şu anda %38'lerde falan gümüşün artışı, %34'lerde altının artışı var. Aslında 2025 yılında bakıldığında gizli lider gümüş gibi duruyor.
Hı hı.
Ama gene annelerimize geleceğim.
Evet.
Annelerimizin önüne bu iki madeni koyduğunda yine diyecek ki kızım altın al, altınla kaybetmezsin. Altın her zaman büyür, altın her yerde altındır.
Hı hı.
Gümüş de her yerde gümüştür fakat altının o sıcaklığı, altının o cazibesi, altının o size sağladığı huzur ve katkı inan diğerlerinde çok fazla oluşacak bir şey değil.
Evet. Aslında demek istediğinizden şöyle, gümüş ve altın beraber seyrediyor ama bizim mesela böyle halk arasında da altına duyulan böyle bir şey vardır ya, istek mi diyelim, hani altın olsun, her şeyin altını daha değerli ve güzel gibi geliyor gözümüzde.
Evet.
Keza öyledir aslında ama gümüşün de bir yatırım aracı olarak kullanabileceğini.
Tabii çok var. Yani özellikle bu dönemlerde Aşırı şekilde gümüşe bir talep oldu. Çünkü insanlar altına ulaşamadıkça gümüş almaya başladılar.
Hı hı.
Bugün bir kilo gümüş, bir kiloluk gümüş külçesi yaklaşık 65 bin liradan falan fiyatlanırken yani bir kilo altın yaklaşık 5 milyon lira.
Hı hı.
İnsanlar altın alamadıkça bir alternatif olarak gümüşe de yöneliyorlar. Bu da yanlış bir şey değil. Sadece altınla olmaması da lazım.
Hı hı.
Bir yatırım yaparken bir sepet olarak düşünün. Yumurtaların hepsini bir sepete doldurmamak gerekir diye de düşünüyorum.
Evet.
Altın ve gümüş, hani mevduat mı altın mı gümüş mü? Evet, elbette altın ve gümüş.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. <clears throat> İnsanlar mesela şu an altın fiyatlarındaki artıştan dolayı ya da başka sebeplerden dolayı böyle internetten altın alışverişi yapanlar da mevcut. Çoğu zaman işte bunların dolandırılmayla da sonuçlandığını da duyduk ama sahte altın gelen de oldu. Beklediğini alamadılar yani bu alışverişlerden. Kamuoyuna da haberlere de yansıdı. İnternet alışverişlerinde hani altın alımını doğru buluyor musunuz ve hani alırken insanlar nelere dikkat etmeli? Sadece internet için değil, mağazaya gelenlerde ya da başka bilmediği esnaflardan alışveriş yapanlar için de sahte altın nasıl anlaşılır?
Evet, şöyle.
İnsanlar bunu nasıl ayırt edebilir?
Şimdi internetten altın alışverişini bir kere iki bölüme ayırmak lazım. Birincisi takısal alınan ürünler var. Bir de külçe, gram, sarrafiye, çeyrek dediğimiz bir grup var.
Hı hı.
Takısal ürünleri internetten alınabilir, evet. Fakat bunu tırnak içerisinde belirtmek istiyorum. Detaylı açıklamaları yazmıyor firmalar. Yani bu altın 8 ayar mı, 14 ayar mı, kaç gram, grama göre fiyatı ne? Yani bir de evet dediğiniz gibi o kadar çok sahte ürün var ki.
Evet.
Ve internetten size ürün ulaştıktan sonra insanlar ürün alıp bize geldikten sonra geçmiş olsun. Zaten yapılabilecek bir şey yok.
Evet.
Ve ben mağazamda görüyorum. İnternetten 14 ayar sandıkları aldıkları birçok ürün 8 ayar çıkıyor. Sahte mi? Değil. Ama zamanla kararacak, ayarı düşük, fiyatı çok pahalı. Hani fiyat ve aldığınız ürüne baktığınız zaman inanılmaz bir farklılık var. İşin diğer külçe boyutuna geldiğinizde özellikle burada lütfen dikkat, sarrafiye ürünleri Türkiye'de şu anda çok aşırı sahte ürün var ve her gün bizim Kuyumcular Derneği'nin WhatsApp sitelerinden, WhatsApp gruplarından bize geliyor. Bilmediğiniz yerlerden lütfen külçe almayın. Özellikle internetten almayın. Hem bir fiyatları yüksek, Şimdi bazı mağazalar var, satıyorlar orada ve güvenli de mağazalar. Ama fiyata baktığınızda ki onlar da haksız değil. Bu işin kargosal boyutu, internet sitesine ödedikleri paralardan mecburlar bu fiyatlarda bunu satmaya.
Hı hı.
Ama fiyatları yüksek. Ordu'da güvendiğiniz herkesin yerinin, herkesin mahallesinde kuyumcu var hemen hemen. Kendi güvendiği kuyumcusundan bunu çok rahatlıkla temin edebilir. Herhangi bir problem olduğunda karşısında bir muhatap bulabilir. O yüzden internetten külçe ve sarrafiye ben çok doğru bulmuyorum.
Evet. Ya bir de şöyle bir durum var. Şimdi dediğiniz o kargo vesaire. Şimdi kargodan elimize ulaşacağı zaman süresinde de aslında ulaşabileceği de kesin değil.
Evet.
Araya bir de kargo şirketi de dahil olunca aslında kargo şirketlerinde yaşanan olaylar da malum. Hani orada da muhatap buluyorsun ama bulamıyorsun aslında.
Evet.
Bu süreçte bence en önemlisi 1 lira fazla olsa bile, 2 lira fazla olsa bile elimizin değdiği, gözümüzün gördüğü yerden almak bence de daha doğrusu diyelim.
Evet. Evet.
Peki sizce altın yatırımcısını her zaman kazandırır mı?
Klişe bir cümle vardır ya, altın güvenli limandır.
Evet.
Altın gerçekten güvenli limandır. Ben altının hiçbir zaman zarar ettiğini görmedim. Ama bizim insanlarımız şöyle bir şey istiyor. Bizim insanlarımız diyor ki ben bugün altını aldım, 2 ay sonra satacağım. Abi ben 2 ayda para kazanır mıyım? Kazanamazsın. Net.
Evet.
2 ayda altından para kazanamazsın. Evet, bazen afaki durumlar olur. Mesela 2 hafta öncesiyle bugün arasında 250 lira arttı altın. 2 hafta öncesinde alanlar şu anda rakamsal kâra geçti. Fakat bu her zaman olan bir şey değil. Makas aralıkları çok açık. Çünkü fiyat büyüdükçe, şimdi eskiden biz %20, %15 kâr marjıyla çalışırken fiyat makası 10 liraydı, 15 liraydı, 20 liraydı. Şu anda makas 250 lira ama kâr marjı %5. Şimdi insanlar zannediyor ki o kuyumcular makası çok açtı. Açmadı.
Evet.
Kâr marjı düşmesine rağmen fiyat o kadar büyüdü ki 1000 liranın %5'i ile 5000 liranın %5'i arasında %150-200 lira oynadı rakam.
Evet.
İnsanlara bu çok çok fazla gelmeye başladı. İnsanlar yatırım yapmak istiyorsa kesinlikle doğru şey altındır. Ben insanlara hep şunu söylüyorum. Abi biz altın alalım mı yatırım için? Bakın diyorum, <clears throat> aslında en güzel kazandıran şey toprak almak.
Evet.
Baktığınızda toprak alabiliyor musun? Köyden alabiliyor musun? Buradan alabiliyor musun? Bir parça. Evet, en güzel yatırım bu. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Çünkü onun bizdeki para orayı alacak bir güçte değil. Küçük küçük biriktirdiğimiz için. <clears throat> Küçük küçük nereye yatırım yapacağız? Küçük küçük yatırım yapmanın en doğru şeyi altın almaktır.
Evet.
<clears throat> Geçen sene %67 büyüdü. Bu senenin sonunda ben tahmin ediyorum ki en az %60'ların üzerinde kapatacak altın.
Ve önümüzdeki yıllarda da altının artışı devam ediyor. Ben en son burada kulakları çınlasın Büşra Hanım'la burada program yaparken yayından önce de izledim. Demişim ki Şubat ayı, 2025 Şubat ayı. Hiç burada fiyat bildirmiyorum. İlk defa fiyat söyleyeceğim. Haziran ayında varmadan 3500'ü bekliyorduk. Ama bence Mart, Nisan'da 3500 seviyesini bu altın aşar demişim ve aştık. 2025 yılı için öngörümüz 4000-4500 seviyeleriydi veya üstüydü. Onu da aştık. Ve yıl başında aslında bizim öngörümüz 5000 seviyeleriydi. Ama 5000 seviyeleri şu anda aşıldı. 6000 seviyeleri konuşulmaya başlandı. Yılbaşına olur mu olmaz mı bilemiyorum.
Hı hı.
Bu da bugün bir not olarak düşsün. Altın 6000 seviyelerini görür mü? Evet görür. 6000 seviyelerini ve çok sürmeyecek bu 6000 seviyelerini görmemiz. Çok çok kısa bir süre içinde 6000 seviyelerini aşarız.
Hı hı.
İnsanlar korkmadan ellerindeki parayla altın almaya devam etsin. Hatta fındık mevsimindeyiz.
Evet.
Fındık mevsimindeyiz. Şimdi insanlar maalesef bölgemizde ve tüm Türkiye'de bir don olayları yaşandı.
Evet.
Bölgemizde rekolte oldukça düştü. Burada şunu yapabiliriz. Fındık eğer istediğimiz seviyelere fiyat gelmişse, ki şu anda herhalde 350 seviyeleri fındıkta dönmeye başladı.
Hı hı.
Şimdi bizim insanımızda da şöyle birazcık heyecan var diyeyim. 200 iken 300 olursa satarım diyordu. Şimdi 300'ü gördü. 400'ü kovalıyor. Yok diyor 450 olacak. Ya bakın 350, 350-400 arası fındıkta iyi fiyat.
Hı hı. Evet.
Şu anda da altın yükseliyor. Eğer fındıktan altına döneceksek en doğru zaman. Yani şu anda fındıktan eğer fındığı satıp yerine bir şey almayacaksan ve fındığı da saklama yerin yoksa, ki fındık her kenarda kaldığında kuruyor, kilosu da düşüyor, çaldırma riskin de var kenarda.
Hı hı. Evet.
Eğer güvenli de bir yerin yoksa, tüccara da fındığı götürmeyeceksen gel sat fındığı, yatır altına.
Evet. Aslında 6000 seviyelerine falan ulaşacak dediniz. Kimisi için üzücü, kimisi için sevindirici bir haber.
Evet.
Fındığın da tam dediğiniz gibi aslında satma döneminde şu an insanlar. Yani size soracağım soruların arasından da bir tanesi güvenli altın yatırımı için verebileceğiniz tavsiyeleri sormuşum aslında. Bir tanesini bu diyebilir miyiz? Fındığı işte verecek bir yeri yoksa ya da ödenecek bir gidecek yeri yoksa altını işte fındığı altına dönüştürmek.
Evet. Kesinlikle. Bakın kesinlikle bir kere şimdi insanlar bazıları diyor ki döviz alayım mı diyor mesela.
Evet.
Bir kere parayla para satın alınmaz. Bu net.
Evet.
Yani para bir yatırım aracı değildir. Para bir satın alma aracıdır.
Evet.
Bakın bu cümle çok önemli. Para bir yatırım aracı değildir. Para bir şeyleri satın alma aracıdır. Şimdi bakın ben bu örneği daha önce de vermiştim. Yine vereyim. Bu çok güzel bir örnek. Altını bağlayacağım oradan da o yüzden. Herhangi bir mağazaya gittiniz, bir kupa istediniz, bir kupa satın alacaksınız.
Evet.
Bu kupayı dolar olarak düşünün. Dediniz ki bana bir kupa verin. Aldınız. Yan mağazaya gittiniz. Bu kupa 100 lira. Yan mağazaya gittiniz. Aynı kupayı gördünüz. Fakat içinde de çay var. Öbür kupa o da 100 lira. Bu sadece kupa 100 lira. Onun içinde de çay var 100 lira. Hangisini alırsınız? İçinde çay olanı alırsınız.
Çay olan, evet.
Çünkü hem kupa alıyorsunuz hem çay alıyorsunuz. Altın da öyledir. Dolar aldığınız zaman sadece doları satın almış olursunuz. Fakat altın ons denen bir dünya genelindeki altın birimiyle büyür.
Hı hı.
Altının kendi fiyatıyla büyür, bir de dolarla büyür. Yani altın düştüğünde, dolar yükseldiğinde altın gene yükselir. Altın yükseldiğinde, dolar yükseldiğinde yine yükselir. Dolar düştüğünde, ons yükseldiğinde altın gene yükselir. Sadece dolar mı alırsın? Dolarla birlikte altın mı alırsın? Kesinlikle dolarla birlikte altın almak lazım.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Türk lirasında enflasyon var. Fakat dolarda da enflasyon var. Yani dolarda enflasyon sıfır değil ki. Dolarda da enflasyon var, euroda da enflasyon var. Siz bugün bir evdeki kasaya 5000 dolar atın, 500 gram da altın atın. 20 yıl sonra bunları kasadan çıkardığınızda 5000 doların eridiğini fakat koyduğunuz altının çok daha fazla size gelir getirdiğini göreceksiniz. O yüzden altın her zaman güvenli yatırımdır. Takısal değil, eğer yatırım yapacaksak söylüyorum, takısal değil, tamamen yatırımsal olarak düşündüğünüzde külçe altın bu işin en doğrusudur.
Hı hı. Evet. Evet. Sorularım arasında da var aslında. Çeyrek gram, hani yarım gibi küçük altınlar mı yoksa külçe mi daha doğru olur diye not almışım.
Evet.
Külçe dediniz.
Şöyle, şimdi en basit örnek şu, ben mağazamda da onu söylüyorum. Külçe altın 24 ayar, en değerli olan.
Hı hı.
Çeyrekler, bilezikler falan hepsi 22 ayar. En değerli olanı mı alırsın? Bir ayarı düşük olanı mı alırsın? 22. Ayarı düşük olması değersiz yapmıyor onu, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Çeyrek falan da güzel bir yatırım. Fakat elimin altında 24 ayar altın varken ben 24 ayar önce tercihim 24 ayar altın olur. 24 ayar yoksa bu sefer şey alırım ki kuyumcular 1 grama yarım grama kadar zaten 24 ayar satıyorlar.
Evet.
İnsanlar eline geçen 3-5 kuruşu değerlendirmek istiyorsa kesinlikle 24 ayar altına yönelsinler.
Peki şu anda mesela sektörde en çok ilgi gören takılar, modeller ya da daha çok istenilen, ben bu modeli istiyorum deyip gelip de belki siz de insanlar halk arasında Ajda diyelim mesela.
Onu söyleyecektim. O yüzden gülümsedim.
Evet, evet, evet,
O yüzden gülümsedim. Hatta <laughs> eşimin de, abimin eşinin de, <laughs> abimin de bu yönde talepleri var.
evet, evet,
Buradan da onlara selamlar olsun. Söz veriyorum. Buradan en kısa zamanda ajdaları gelecek.
evet.
<laughs> Şu anda evet.
Sanırım bir Ajda beklentisi vardı.
Buradan da onlara selamlar olsun. En kısa sürede ulaştıracağım onlara da. Evet.
<laughs> Şöyle bir şey vardı.
Bu şu anda trend ajda.
Mesela şimdi Ajda daha rehavet görenlerden bir tanesi ama kimisi de diyor ki işte tabii ki modelinden kaynaklı işte çizilir, işte bükülür falan, ince, küçük vesaire.
Evet.
Beğeneni de var, beğenmeyeni de var. Size en çok hangisiyle geliniyor ve siz hangisini önerirsiniz insanlara?
Evet. Şimdi çarşıya böyle bir çıkın, kuyumcuların mağazasına bakın. İşte yüzlerce model bilezik var. Herkes vitrinler dolu, ışıl ışıl. Müşteri içeri giriyor, sorduğu tek bir bilezik var. Ajda var mı?
Evet.
<laughs> Ajda şu anda en gözde bilezik. Yaklaşık 8 gramla 12 gram arasında gramları değişiyor. Artık bir de yüksek gram isteyenler de oluyor. Eğilmesi, bükülmesi bunun değerini düşürmez.
Hı hı.
Altın yere düşmekle pul olmaz.
Evet.
Çizilsin, bükülsün, kırın. Hiç önemli değil. Ama insanlar diyor ki ya ben diyor külçe almayayım çünkü diyor saklayamam.
Hı hı.
Ben diyor koluma taksam hem kolumda durur hem kullanırım hem de güvenli olur diyor.
Evet.
Bu da doğru.
Evet.
Ajda'ya herhangi bir işçilik ödenmiyor. Aslında bizim Ordu'da kuyumcuların o bilezik askılarında gördüğünüz hiçbir bileziğin işçiliği yok.
Hı hı.
Yani insanlar şey zannediyor, dışında model olduğunda bunda işçilik olduğunu zannediyor. Yok. Yani burma bilezik de aynı, ajda da aynı veya geniş bilezikler de aynı.
Hı hı.
Bileziğin üzerinde desen olması ona işçilik ücreti katmıyor.
Evet.
Ama dediğiniz gibi şu anda en revaçta olan şey ajda. Düğünlerdeki alışveriş şekli de değişti. Eskiden hani çok takısal falan olurdu. Şimdi insanlar doğal olarak şey düşünüyor. İşte düğünden sonra olur da satarım, ev alırım, araba alırım veya borçlarımı ödeyeceğim.
Hı hı.
Düğünden sonra ben takılarımla çok zarar etmeyeyim diye düşünüyor. Buradaki en önemli şey insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmek. Orada da genelde insanlar zaten en fazla alışveriş şu anda düğün alışverişlerinde oluyor. Orada da alyans ve bilezikte, bilezikte de ajda.
Çok teşekkür ediyorum Eser Bey, geldiğiniz için, kırmadınız da.
Rica ederim, ne demek?
Bu arada inşallah izleyicilerimize de bir nebze de olsa hem yatırım anlamında hem de doğru bilinen yanlışları da düzeltmiş oluruz diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ne demek? İnşallah ilerleyen bölümlerde farklı konularla da sizi misafir ederiz diyelim.
Her zaman.